Arkadaşlar merhaba. Bugün 10 Şubat 2024 Cumartesi ve Güney Afrika'da Turffontein'de 9 koşulu bir program var bugün arkadaşlar. Ve bol bol da Turffontein'da banko ve alternatif bankolarımız var. Özellikle alternatif bankolarımız tabii önemli. Evet, birinci koşu 13.05'te başlıyor. Şartlı 3 yaşlı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. Burada 1 ve 2 arkadaşlar diyoruz. Başka da bir şey demiyoruz. Yani burada aksi takdirde hepsini işaretlememiz gerekecek. 1 ve 2, hatta bu 1 ve 2 içerisinde muhtemelen 1 numaranın kazanma ihtimali yüksek görüyoruz. Şöyle bir önemli not var. İlerleyen koşularda bu Apranti öyle iki tane yarış kazanamayacak ama bir alternatif banko adayımız var. Eğer burada kazanamazsa orada kazanma ihtimali çok yüksek. Bunu takip edin arkadaşlar. Hatırlatacağım ben size onu. Burada 1 ve 2 olarak geçiyoruz bu ayağa. Evet, ikinci koşu şartlı. Dişi 3 yaşlı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. Yani bizim bakış açımız öyle. Öyle aprantiler günde 9 koşu içerisinde 2 tane 3 tane yarış kazanamıyor arkadaşlar. Yani bunlar, yani Dennis Schwartz ve Brewer zorlanır. Burada bankomuz var. 2 numara Emblem of the Sun Soli ile burada banko arkadaşlar. Give me the Green Light yavrusu. Banko. Üçüncü koşu Maiden dişi 4 yukarı İngilizler 1160 metreye çıkacaklar. Burayı da ikiye ayırdık. Bir numaralı Dove Solo, Jason Guest ve 2 numaralı Enchanting Lady, Ryan Munger. Bu safkanlara rakip noktasında 7 numaralı Silent Fantasy, Matsunyane ve 8 numaralı Winter in Paris, Maujan. 1 ve 2 önde, 7 ve 8 arkada olmak üzere 4 tane atla geçeceğiz burayı. Ryan Munger bindiği safkan önemli tabii orada. Ryan Munger, Munger, Sünger. Yani S dese Sünger. Çünkü Munger diyor spiker. Munger Türkçe'de farklı bir anlamı var. Hoş değil. O yüzden Sünger, Munger. Dördüncü koşu Maiden 4 yukarı İngilizler 1160 metre. 2 numaralı One Mayel Serena Mutlu ile Banko. Evet, biz bunu seçtik. Antrenör burada yalnız en yakın rakibinin antrenörü artık. Hangisi antrenörün burada işi sağlam almış yani. Sean Terry. Sean İrlanda ismi tabii ki. Beşinci koşu Maiden dişi 4 ve yukarı yaşlı İngilizler 1800 metre çim pist. Zaten hep çim pist artık yaz geldi Güney Afrika'ya biliyorsunuz. Evet. Beşinci koşu arkadaşlar 5 numaralı Dynamic Lass kat 7. 1 numaralı Donna Mo Matsunyane ve 3 numaralı Darling Harbor burada Soli ile. 5-1-3.
6. koşu Maiden 4 yukarı İngilizler 1800 metreye çıkacaklar. Burada bir alternatif bankomuz var. 4 numaralı Judgment Day. Maujan'la alternatif olarak banko düşünüyoruz bu safkanı. Yani yapmış olduğu iki tane ikincilik var aslanlar gibi. Just As Well denen Amerikalı bir aygırın yavrusu Judgment Day. Rakipler 7 numaralı Marauding Horde ve 2 numaralı Force the Dew. Ryan Munger. Ryan Munger arkadaşlar. Evet, burası 4 Alternatif Banko 7 ve 2 burada yakın rakipleri oluyor. Matsunyane. 7. koşu handikap 4 ve yukarı yaşlı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Evet, burası 6 tane en fazla kalabalık geçtiğimiz yer burası. 6 at. 1 numara Silent War. Dennis Schwartz. Evet. 2 numara Ruffles Cheetos Mayhew. 6 numaralı Whispers of War Sosibo. 5 numaralı Tirpitz Matsunyane. 4 numaralı Funky Music Soli ve 9 numaralı Barbaresco Ryan Munger. Evet. 1, 2, 6, 5, 4, 9. 8. koşu şartlı 4 yukarı İngilizler 1160 metreye çıkacaklar. Evet, burada 3 numaralı Matsunyane'nin bindiği I Am Giant'tan çok iyi bir koşu bekliyoruz burada. Bakmayın 98 olduğuna arkadaşlar. Yukarıdaki 100 handikap puanı olan safkanların arasında hiçbir fark yok. Fazlası var, eksiği yok. O yüzden burada 3 numara alternatif olarak banko düşünmemiz gereken bir safkan görünümünde. Ancak 4 tane safkan var. Bu safkana rakip noktasında 4 numaralı, özellikle 4 numaralı Moon Shining Through de Gueva, 7 numaralı Mount Pilatus Ryan Munger, 9 numaralı Top Sail Soli ve 2 numaralı Tread Swiftly kat 7. 3 alternatif banko 4 7 9 2. Evet, son ayağa geldik şimdi burada. Şimdi arkadaşlar hatırlatacağım size demiştim hatta bu ilk ayaktı zaten. İlk ayak mıydı? Evet.
Hatta bu şeyde kalmış böyle. Boyalı bırakmıştım. <laughs> Aynen kalmış. Pistol Pete. Bakın burada eğer bu safkan gelemezse bu Brewer'la. Şimdi son ayakta, ilk ayak ve son ayak yalnız. Bu çocuğun tabii ne kadar gücü kalacak son ayağı bilemiyorum da. Cornwell'i biz burada alternatif banko vereceğiz size. Tabii bunu verirken bu Apprenti'nin de durumunu hani bakıyoruz. Normalde indirim falan da almış bu. 64-65 kilo olması lazımken otomatikman koymuşlar bunu buraya. Cornwall'in normalde kazanması lazım. Eğer orada gelemezse burada belki gelecektir. Ama riskli yani, açıkça söyleyeyim. İki tane at var burada rakibi. Çok yakın rakibi. 4 numaralı What a Tiger. Yine Dennis Schwartz biniyor buna. O da apranti. Ve 4 numaralıdan sonra 11 numaralı Halberdier. <laughs> Halberdier mi artık nasıl okunur bilmiyorum. Halberdier. New Predator yavrusu bu. West by West and Winter'dan uzantısı var. Gelebilir yani bunlar da. Bir alternatif banko 11 ve 4 diyoruz. 10 numaralı Safkan da fena değil ama 128 gün sonra yani o da dikkat etmek lazım. Ve burada 6 numaralı Kotinos da dikkat etmek lazım arkadaşlar. Yalnız Cornwall, Brewer eğer orada alırsa sonunda burada almama ihtimali daha yüksek olacaktır. Bu net çünkü böyle aprantilere bir günde böyle iki tane koşu falan kazandırmıyorlar arkadaşlar. Çok zor. Ha gelir mi? Gelir yani, yapacak bir şey yok. Her atın gelme ihtimali var diyoruz. Evet, bugün başka neler var hemen bakalım şöyle hızlı bir şekilde. İstanbul ve Gavsim için premium üyelik gerekiyor. Adana, Deauville, Turffontein, Toowoomba bunlar açık yayınlarımız arkadaşlar. Evet, bugünlük de bu kadar diyoruz. Turffontein ile ilgili herkese bol şans diliyorum ben. İyi bir hafta sonu olsun hepimiz için. Şans yanımız olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.